İster inanın ister inanmayın.
Bilecik'te bir kıraathanede, "Depremzedeyim" diyerek dilenirken yakalanan kadının üzerinden çıkan para miktarı pes dedirtti.
Vatandaşların iyi niyetini, ahlaki duyguları, dinimizi istismar ederek e, vatandaşlardan iyi niyetini kullanaraktan para isteyen dilencilerimizle ilgili mücadelelerimizde Özgür Amir'in komutasında sivil ekiplerimizi kurduk. Bu ekipler sayesinde de bir dilencimizin üzerinden otuz beş bin T L'ye yakın para çıktı. Biz bu konuda vatandaşlarımızın duyarlı olmasını istiyoruz. Dilencilik bir meslek haline gelmesin istiyoruz. Bilecik'in de köşe başlarında dilenci göremezsiniz. Bunlar genelde il dışından gelen vatandaşlar oluyor. Biz de bu konuda vatandaşlarımızın duyarlı bir şekilde bizi uyarmalarını, bize ihbarda bulunmalarını istiyoruz. Dilencilik bir meslek haline gelmesin, haksız kazancı hep birlikte engelleyelim.